Bakın bu benim vlog kanalıma gelecek. Burası
Bak ne güzel selfie çekiyor.
şöyle dur göstereyim. Arkadaşlar burası Kız Kalesi arkadaşlar.
Onu da paylaşacak şimdi Kız Kalesi diyor, şey diyor.
Hayır.
Şeyi paylaşacağım, YouTube'uma paylaşacağım.
Dost.
Tuğba göremez.
Lan görürse başkası görür.
Bir şey olmaz.
Ha?
Bakın arkadaşlar. Kız Kalesi tekne iskelesiymiş burası.
Ahmet Emre çekil. Çekil çekil.
<laughs> Şöyle çekiyorum.
Ay nereye gitti?
Şurası. Burada da kalede de şeyler yaşamış galiba tahminim.
Aynen.
Aşağı in şuradan.
Evet arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz.
Yavaş.
Bu ne?
Çok uzakta kaldı ki.
Bak dönüyor. Görüyor musun?
<laughs> Göremiyorum ki.
Bakın gördüğünüz gibi şurası
Sen gör.
Önünde.
Kız Kalesi arkadaşlar.
Göremiyorum. Acaba. Neyse.
Arkadaşlar şurası bakın Kız Kalesi gözüküyor da biraz <laughs> gözüküyor. Neyse arkadaşlar bugünlük vlog bu kadar. O zaman görüşürüz.